Hepinize merhaba. Bugün sizlerle deney yapacağım. Ortalık biraz dağınık, evet. Çünkü ben bir kere bu deneyi denedim. Deneyimizin içinde sıvı sabun, Blendax renksiz yani beyaz sabun. Böyle bir şampuan, bilmiyorum adını. Koravet bir şey diyor ama bunu ekledim. Şampuan. Renkli böyle. O böyle bir lacivert renk kattı. Sıvı sabun. Sonra diş macunu kattım. Sonra bu diş şeyini kattım. Sonra biraz parfüm. Sonra kolonya. Başka ne katmıştım? Bir de şu an onu gösteremeyeceğim. Tirçoz kattım. Sonra şu Ringo'dan kattım. Ringo Soft. Bir de şöyle hani annelerimiz çamaşır makinesine koyar ya. Şöyle bir toz. Ondan kullandım. Başka ne kullandım? Ne kullandım? Galiba başka bir şey kalmadı. Ha, bir de şu köpük oyunları olur ya, onlardan kattım. Evet. Şimdi bu köpüğü bir dakika. <laughs> Düştü. Bu köpük bunun içine koyup göreceğiz. Gözlemleyeceğiz. Ben şöyle yakınlaştıracağım kamerayı. Evet arkadaşlar, babam diyabet hastası olduğu için onun şekerini ölçmem gerekti. Ama geldim. Şimdi bu kaba dökeceğim. Bu köpüklü karışımımızı. Biraz karıştırayım isterseniz. Şöyle. Şöyle biraz karıştırdım. Ve döküyorum. Hazır mısınız? Ben de çok merak ediyorum. Döküyorum. Oo arkadaşlar. Efsane olmadı mı? Bence güzel oldu ama bu deneyi yapacaksınız. Lütfen banyoda yapın. Çünkü anneniz sizi haşlayabilir. Çok güzel bir deney oldu. Bir de şu kabı kullandım. Bu kap böyle. Yani her evde bulunur diye düşünüyorum bu kap. Bence çok güzel bir deney oldu. Bir daha olur mu? Deneyelim ben. Deneyelim abi. Döküyorum. Oldu. Ama azıcık oldu. Bence efsane bir deneydi. Ama siz eldiven kullanın çünkü tahriş edebiliyor.
Evet. Böyle güzel bir deney oldu. Bu arada arkadaşlar bunu kullanmanıza gerek yok. Bunu kullan... Ha, annem namaz kılıyor. <laughs> Neyse. Bunu kullanmanıza gerek yok. Ben zevkten kullandım. Yani bunu aramayın. Yani bunu kullanmanıza gerek yok yani. Çok bir şey değil. Yani arkadaşlar bu deney çok bilindik bir deney değil. Hatta kimse bilmiyor. Ben kendim oluşturdum. Evde ne varsa attım içine abi. Böyle güzel bir şey oldu. Böyle deneylerin devamını isterseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ya da abone de olmayın. Ben sadece bilgi dağıtıyorum. Siz izleyin yeter. Abone olmak falan gerek yok yani. Bir şey kazandırmıyor. Para bir şey kazandırmaz arkadaşlar. Önemli olan bilginizdir. Bunu da unutmayarak giriş yapalım da elim çok pis. Ay gidiş yapalım. Çıkış. Evet. Görüşürüz. Unutmayın. Bilim insanın doğasında vardır.